Şu an Çek Cumhuriyeti'nde İngilizce hazırlık programındayım.
Hı hı.
Prag Ekonomi Üniversitesi'ndeyim. Seneye sosyoloji alanında, kendi alanımda master yapmak istiyorum.
Hı hı.
Benim okuldan memnunum. Öğretmenlerim çok arkadaş canlısılar ve gayet ilerleme kaydettiğimi düşünüyorum.
Hı hı.
Cumhuriyeti'ni seçmemin en büyük sebebi ekonomik bir ülke olması.
Hı hı.
Aynı zamanda burada çok fazla öğrenci var diyebilirim ve hani kendinizi öğrenci olarak hiç yalnız hissetmediğiniz bir yer.
Hı hı.
Bunun dışında tam Avrupa'nın ortasında olan bir yer olduğunu ve Avrupa'ya çok rahatlıkla seyahat edebileceğimi, evet,
Evet, ulaşım açısından gerçekten çok kolay.
bunu düşünerek karar verdim. Bazen sokakta Çekçe ile problemler yaşadığım zamanlar oluyor ama bu çok nadir çünkü burada genelde insanlar İngilizce konuşabiliyor ve konuşuyorlar da.
Hı hı.
Aynı zamanda hani zaten burada bir ajansım var, ISN'le çalışıyorum. Bir problemim olduğunda doğrudan onlarla çözme şansım oluyor.
Hı hı.
ICS ve ISN'le nasıl çalıştım, neler yaptılar onlardan bahsedebilirim.
Hı hı.
ICS bana hangi ülkeye gitmeye karar vermem konusunda yardımcı oldu. Ve bunun dışında hangi evrakları tamamlamam lazım, vize sürecimde neler yapmam gerek, bunlar için yardımcı oldular. ISN ile neler yaptım? Burada ilk başta geldiğimdeki korkularımı yenme şansım oldu. Çünkü işte sim kartımı nereden alacağım, işte nerede konaklayacağım ya da İngilizce konuşabilecek miyim, konuşamazsam yanımda kim olacak gibi korkularımı ISN'de hani hem İngilizce hem de Türkçe konuşabilen öğrenciler olması sayesinde çözdüm.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Burada çalışıyorum. Bir bankada, banka ekibini organize ve <laughs> düzenleme işindeyim.
Hı hı. <laughs>
Genel olarak o ekiple ilgili bir şeyleri kontrol ediyorum ve keyifli bir iş gibi duruyor.
Hı hı.
Sadece daha yeni girdim.
Hı hı.
Ve işte saatlik 7 euro gibi bir kazancım var. Part-time olarak çalışıyorum.
Anladım. Umarım her şey senin için çok güzel olur. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. <laughs>